Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Balıkesir Bandırma'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda Seval Hanım var. Kendileri bu bölgede iç giyim alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım ürün ürün gruplarımız neler? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum Seval Hanım. Şimdi öncesinde tabii ki de buradaki ürün ürün gruplarından sizle birlikte bahsedeceğiz. Ama öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Balıkesir Bandırma'da işletmemizi açalı ne kadar oldu?
İki yıl oldu. İki yıldan beri faaliyet gösteriyoruz. Ee, otuz yedi yaşındayım. Kendimden de e, bahsedeyim. otuz yedi yaşındayım. Ee, iki yıl önce kurduk işletmemizi. Ee, her ürün grubundan e, getirmeye çalışıyoruz. Hani kalitesi, müşterilerimizin e, dolaplarında olması gereken. Çünkü iç giyim denince en önemli unsur oluyor dolaplarımızı kaplayan. Evet. Ee, bu şekilde.
Evet. Aslında açalı iki yıl oldu. Hani ne çok eski ne çok yeni sayılır da diyebilirim. Ee, şimdi ürün ürün gruplarında aslında iç giyim diye, diyerek geçmemek gerekiyor bence. E, çünkü şöyle ki hem sağlık açısından da aslında e, çok büyük bir etkisi olan ürün iç giyimlerimiz. Kullandığımız işte yok pamuklusu, yok sateni vesaire vesaire. E, tabii ki de şimdi bunların e, bilgilerini ben Seval Hanım'dan alacağım ama öncelikle ürün ürün gruplarımızdan biraz bahsetmenizi isteyeceğim. İç giyime dair e, mağazamızda hangi ürün ürün grupları var?
Eee, sütyen, kilot, takım, eee, fantezi gruplarımız, eee, gelinlik takımları, eee, her şekilde çanta, hepsi mevcut yani dükkânımızda.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yani aslında şöyle, iç giyime dair, e, hemen hemen istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Alt üst takımlar ya da full takımlar ya da işte gelinlik takımlarına kadar. Ama iç giyimin, e, yanı sıra da zaten ufak bir aslında böyle butiğe de yer <laughs> vermişiz burada.
Evet, ya, modern tarz diyelim.
Hı hı.
Çünkü müşterilerimizin, eee, iyi seçimler yapabilmesi için, eee, bir araya getiriyoruz hepsini.
Evet.
Değişik, farklı, her yerde olmayan ürünleri s tercih ediyorum.
Evet. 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 Aslında bu noktada da, e, şöyle ki bikiniler ya da işte kilotlu çoraplar diyelim. E, aslında bir kadının böyle dolabında bulunması gereken minik aksesuarların da barındığı bir mağaza burası. Sadece iç giyim olarak buradan bahsetmeyeceğim ki birazdan bir yan ekrandan mağazamızı çok daha detaylı sizler için göstereceğim. Şimdi burada tabii ki de, e, iç giyimde baktığınızda estetik, yani görünüş de çok önemli. E,
Sonsuz dokunuş bizim sloganımız bu arada.
Evet.
Yani sonsuz dokunuş olan her şey mevcut bizde.
Evet. Aslında burada, e, görsellik anlamında da çok güzel tasarımlara da yer verilmiş kadınlar için. Yani aslında her zevke diyelim hitap edebilecek takımlarımız ve ürün, ürün gruplarımız mevcut. Sade isterseniz sade, biraz abartı isterseniz abartı, e, saten ya da isterseniz saten ya da işte sadece böyle pamuklu soft ürünler isterlerse onları da bulabiliyorsunuz aslında bu noktada, bu mağazada diyebilirim. Ama estetik ve görünüşün önemli olduğu kadar da az önce bahsettiğim gibi, e, kumaşları kalitesi de çok önemli. Çünkü zaten hani, e, kullanmış olduğumuz, giymiş olduğumuz ürünler birden hani birdenbire sağlığımızı da aslında bir noktada etkileyebiliyor. Bu noktada buraya seçmiş olduğunuz ürün, ürün gruplarının kalitesine dikkat ediyor muyuz?
Kesinlikle ediyorum. Eee, zaten dokunmadan almıyorum. İlk önce ürüne dokunuyorum, hissediyorum. Kendim de tekstilden geldiğim için, kumaşları bildiğim için, eee, kendi içime sinmeyen bir şeyi mağazama kesinlikle sokmuyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendime, eee, güzel gelecek bir şeyi sokuyorum. Eee, çünkü biraz daha burası evet, dediğiniz gibi butikvari.
Evet.
Hani değişik şeyler getiriyorum, tarz şeyler getirmeye çalışıyorum. Herkeste olan bir ürün getirmemeye özen gösteriyorum.
Hı hı. Evet. Yani aslında bu da tamamen tekstil geçmişinizin olmasından kaynaklı olarak kumaşlarla bir haşır neşirliğiniz var.
Evet.
E, dokunduğunuz ya da baktığınızda burada Seval Hanım aslında sizler için kumaşın en iyisini, en kalitelisini, e, en sağlığa bir zararı olmayan kaliteli güzel kumaşlarla aslında şu anda mağazasını donatmış durumda da diyebilirim. Aynı şekilde gecelik takımları da mevcut. E, ufak onlara da bir bölüm ayırmışız.
Tabii. Tabii.
E,
Fantezilerimiz mevcut. Kadınların en çok, eee, tercih ettiği bölüm diyelim.
Hı hı.
Eee, olmazsa olmaz yani. Her şey mevcut bizde. Yani, hani, diyorum ya, değişik tarz ürünlerin hepsini tek tek böyle birleştirdik. Parça parça hâlinde hepsini bir araya getirdik.
Evet. Aslında her şeyden bir reyon böyle ayarladık. Mesela şimdi gördüm, taytlar da var. <laughs>
Evet, tayt da var. Yani, eee, insanlar geldiğinde buraya en azından şu da var, bu da var. Az da olsa az ve öz getirmeye çalışıyorum. Çünkü mağazam çok büyük olmadığı için, eee, çok boğmak istemiyorum. İnsanlar, eee, Yani baktığında güzel dursun ürün. Görsellemek çok önemli. Benim için görsel kesinlikle önemli.
Kesinlikle.
Çünkü o vitrinimi ayırıyorum ona göre.
Evet.
Eee, yani diyorum görsel gerçekten çok önemli.
Evet.
Her ürün, eee, görsellendiğinde güzelleşir bence.
Evet, kesinlikle. Yani ürün ne kadar güzel olursa olsun kendi içinde ama onu da müşteriye güzel servis edebilmek ya da güzel göstermek de, eee, sergilemek çok önemli.
Tabii ki. Sergilemek önemli.
Zaten, eee, dekoratif anlamda da işletmenize baktığımda gerçekten çok tatlı.
Tabii iç, yani şey, özel iç mimarla çalıştık.
Hı hı.
O şekilde yaptırdık hani.
Evet.
Hı hı.
Burada peki şu ana kadar, eee, bölgedeki müşteri memnuniyetleriniz nasıl? Yani müşterilerinizin sizlere geri dönüşleri nasıl oluyor?
Eee, geri dönüşleri her gelen şimdi geliyor mesela, "A, bir yıl önce aldım, çok memnunum. İşte X firmadan aldım, iki yıkamada gitti." E, bu da bizi doğal olarak mutlu ediyor. Yani diyorum ya on lira yirmi lira fazla olsun ben kaliteli ürün getirmek istiyorum. Çünkü müşteri geldiğinde ya bu böyle oldu, şöyle oldu, böyle duymak istemiyorum tepkiler.
Hı hı.
E, benim de hoşuma gitmiyor. Onun için en iyisini, en kalitelisini getirmek istiyorum.
Evet. Aslında ürünlerimiz doğayla biraz uzun ömürlü. Eee, çünkü hani iç çamaşırı, ııı, dediğimiz noktada işte yıkandığında evet gerçekten de hani yamulabiliyor.
Evet.
Eski formatında olmuyor mesela.
Evet.
İlk aldığımız gibi biz onu uzun yıllar kullanamıyoruz.
Hı hı.
E, bu noktada da sizin ürünlerinize biçtiğiniz ömür biraz da zannedersem ki fazla ki bu en önemli olan noktalardan biri.
Tabii tabii. Aynen iç giyimde öyledir zaten. Yani diyorum ya bu şekilde dönüşler olunca ben de mutlu oluyorum. Onun için gerçekten hani ucuz mal sokmak istemiyorum zaten dükkanıma.
Hı hı.
Kaliteli, düzgün, güzel, değişik ürünler.
Hı hı. Evet. Aslında söylemiş olduğu şey Seval Hanım'ın çok doğru. Yani, e, bir, e, on lira yirmi lira fazla verip uzun ömürlü, hem güzel, estetik anlamda güzel, hem kullanış anlamında kullanışlılık bakımından da gayet kullanışlı ve uzun ömürlü, e, burada iç giyim ürünlerine sahip olabiliyorsunuz diyorum.
Tabii.
E, zaten, e, geriye kalan işte çantalar, taytlar, gecelikler, bikiniler, e, bunlar da işletmemizin yanında bir köşesinde sizler için servis ediliyor, gösteriliyor. E, baktığınızda da aslında böyle gezerken hoşunuza gidecek birkaç ürünü de aslında burada sadece iç giyim olarak girersiniz ama birkaç ürünle de aslında çıkabilirsiniz diyorum.
Evet.
E, çünkü, e, gerçekten zevkli tercihler yapılmış bu noktada.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabı varsa adını lütfen izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da incelesinler sizi.
Ee, şu anda in-, internet sitemiz açılıyor.
Tamam.
Ee, w w w nokta şaka iç giyim aksesuariz nokta com.
Evet. Bu web sitesinden de zannedersem ürünleri inceleyebilirler. Peki hani, e, Hı hı.
Evet, internette de aynı şaka iç giyim aksesuariz diye inceleyebilirler.
Peki şu anda Balıkesir Bandırma'dayız ama hani ilerleyen dönemlerde ya da şu an var mı bilmiyorum. Hani kargolama yöntemiyle çalışmayı düşünüyor musunuz?
Ee, şu an zaten internet sitemizi, e, kurduğumuz için, e, kargoyla da anlaşmamız bir on güne kadar olacak.
Hı hı.
Ya biz, e, Türkiye'nin her yerinde evet şaka olmak istiyoruz. E, sonsuz dokunuş olmak istiyoruz kadınlara.
Hı hı.
E, onun için Türkiye'nin her yerinde dijital, e, ortamda da, e, çok başarılı olacağıma eminim.
Evet.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bitirmeden önce bizlere, izleyicilere, hanımlara seslenmek istediğiniz son birkaç notunuz varsa alıp artık sonlandıralım.
Eee, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Eee, tüm kadınları, eee, bekliyorum. Eee, sonsuz dokunuş için şaka diyorum tekrardan. Eee, internet, eee, Instagram sitemizden bizi ziyaret edebilirsiniz. Eee, Şaka İç Giyim diye. Eee, ayrıyeten internet sitemize de göz atabilirsiniz. Eee, w w w nokta şaka iç giyim aksesuariz nokta com. Evet, artık Türkiye'nin her yerinde olacağız inşallah.
Evet, süper. Evet, Türkiye'nin artık her yerindeyiz diyoruz. Balıkesir Bandırma'da değilsiniz diye üzülmeyin. <laughs> Artık sizler de internet sitesi aracılığıyla, e, buradaki ürünleri inceleyip siparişlerinizi verebilirsiniz. Burada kargolamalar yakında sizler için zaten başlayacak diyoruz. E, burada birbirinden farklı güzel modellerde ürünler mevcut. E, iç giyimine önem veren, e, ya da iç giyimle alakalı, e, bir hobisi olan, bunu seven hanımlarımızı, kadınlarımızın hepsini internet sitesine davet ediyoruz. Siz de buradaki güzel ürünlerden faydalanın diyoruz. Programımız kaldığı yerden Balıkesir Bandırma'da yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.